Peki hocam, agorafobi e, diye bir kavram da çok sık karşımıza çıkıyor panik atak söz konusu olduğunda. Bu iki kavramın birbiriyle ilişkisi nedir?
Agorafobi ile birlikte görülen panik bozukluk ve agorafobi olmadan panik bozukluk şeklinde de bir sınıflama var. Burada e, agorafobi açık alan korkusu. Yani eski e, Yunan kültüründen gelen bir kavram biliyorsunuz. Dolayısıyla burada e, kişi açık alanda tamamen savunmasız olabileceği, kendi kendine yetemeyeceği, tehlike anında çözüm bulamayacağı hissine kapılarak e, özellikle stresin yoğun olduğu ortamlarda panik atak geçirir. Bu bazen çok kalabalık, kaotik bir ortamda, bir alışveriş merkezinde olur. Bazen bir köprünün ortasında hiçbir yere ulaşamama, sıkışma hissiyle olur. Bazen tamamen sokağa çıktığı zaman başkalarıyla muhatap olduğunda, göz göze geldiğinde olabilir. Tamamen e, kendini savunmasız hissettiği, e, tedirgin hissettiği ortamlarda, ev dışı ortamlarda genellikle oluyor bu. E, açık alanlarda agorafobi dediğimiz bir fobik yakınmayla birlikte oluşan e, panik atak gelişiyor. E, agorafobi olmadan oluşan panik atakta da her yerde oluşan bir panik ataktır. Açık alan korkusu sık görüldüğü için bu kavram ikisi birlikte fazlaca telaffuz edilir ama her hastada mutlaka olması da gerekmez.